Hocam, oyuncu bilgisayarlarına ve laptoplarına da bakar mısın? Uzun YouTube videosu da olur. YouTube için ayrıca bir video çekerim. Hatta bu oyuncu bilgisayarlarına ve laptoplarına ek olarak bilgisayar parçalarını da ben bu videoya eklerim. Ekran kartları, RAM'ler vesaire hepsi, artık orada ne bulabilirsem hepsinin fiyatlarına o videoda bakabiliriz arkadaşlar. Ama şimdi gelin hadi bu videomuzda oyuncu bilgisayarlarına ve oyuncu laptoplarına kısaca bir göz atalım, bakalım ne kadarmış, hep beraber görelim. Buyurun geçelim videoya.
Yaklaşık 40 dakikalık yolculuğun ardından sonunda Micro Center'a vardım arkadaşlar. Burada Alienware diye bir marka var. Bu arada ben fiyatları göstereceğim ama parça özelliklerini tek tek okumayacağım. Videoyu durdurup siz buradaki parçalara bakabilirsiniz. Bu laptopun fiyatı 2700 dolar. İçlerinde klavye takımı olarak en çok beğendiğim laptoplardan biri bu arkadaşlar. Asus marka bir laptop. Şeffaf ve renkli tuş detayı ayrıca bir güzel olmuş. Bu laptopun fiyatı ise 1500 dolar. Ek bir bilgilendirme de yapmak istiyorum. Bu görmüş olduğunuz fiyatların üzerine Virginia'da vergi %6 olduğu için %6 ek vergisini de eklemeniz gerekiyor. Hadi şimdi biraz da hazır masaüstü bilgisayarlarına bakalım. Ekran kartının rengi her ne kadar siyah olsa da sanırım ben beyazcıyım. Peki siz masaüstü toplayacağınız zaman siyah mı tercih edersiniz yoksa beyaz mı tercih edersiniz? Bunu da yorumlarda yazın arkadaşlar. Hadi şimdi gelin bu bilgisayarın da fiyatına bakalım. Fiyatı 4000 dolar ve parçalar da bu şekilde arkadaşlar.
Bu bilgisayarın da fiyatı hariç şekli şemali neredeyse bir öncekiyle aynı. Fiyatı ise 2300 dolar.